Merhaba arkadaşlar. Matematiğin basit, pratik ve eğlenceli haline hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2018 LGS'de çıkmış 1. dönem sorularını çözelim beraber. Sorulara geçmeden önce videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. 2018'in LGS soruları. Ne diyor? Yukarıdaki sayı doğrusunda 7 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 6 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 6 eş parçaya bölünmüştür. Peki 7 ve 10 arasında 8 ve 9 sayıları yok mu? Evet. Peki eşit aralıklarla olmak zorunda değil mi? Evet. O zaman bakın 2, 2, 2. Şöyle hepsi eşit aralık oldu mu? O zaman şurası 8, şurası 9. Demek ki benim A sayım 8 ile 9 arasında. Peki hangisine daha yakın? 8'e daha yakın. Yani A sayısı kök 64 ile kök 81 arasında bir değer ve kök 64'e daha yakın. Bunlar zaten kök 81'den daha büyük olmaz. Kök 79 kök 81'e yakındır. O yüzden cevabımız D şıkkı. Bakın ne kadar basit bir soruydu. Geçiyoruz diğer sorumuza. LGS'de çıktığı için direkt soru numaralarıyla beraber aldım onları. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Evet bakın 1, 2, 3, 4, 5 tanesini vermiş, 2 tanesini vermemiş. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaçtır? Bakalım alanları toplamı en az kaç var? Şimdi bakın şu kenarla şu kenar 10 ve 35'in ortak bir bölenidir. 10 ve 35'in ortak böleni bakın 1 olabilir diyeceksiniz ama soru bana en azını bulmam için ben buraya 1 diyeyim, çok çok büyük değerler çıkar. O yüzden ortak olan bakın 5, 2. O zaman şurası 5, şurası da 5. Şurası 5 ise diğer kenara ne kalır? 7. Şurası da 7, şurası 2. Bakıyorum şimdi şu kenar için. Bakalım şu kenar için. Şurası 2. Şurası 7, 9. Şu kenarın tamamı 24'ün bir böleni olmak zorunda. 7, 2 daha 9. 9'dan büyük 24'ün böleni ne var? Bakın 24 eşittir 2 çarpı 12. Demek ki oradaki uzun kenar 12 olacak. 7 burada. 2 burada, 9. Buraya kaç kaldı? 3. Şurasını bulduk. 3 tamam. Şimdi yukarıya bakıyorum. 21 ve 14'ün ortak böleni ne var? 7. O zaman şuraların hepsine 7 yazıyorum. Peki 7'yi kaçla çarparsam 21 eder? 3 ile. Şurası 3. 7'yi kaçla çarparsam 14 eder? 2. Toplamı 5 oldu mu? Evet. Toplam şurası 12 olduğu için burası da 12 olacaktı. Buraya ne kaldı gene? 7. O zaman şuranın alanı 7 çarpı 7'den 49. Bakın şurası. Diğeri 5 çarpı 3'ten <clears throat> 15. İkisinin alanları toplamını istemişti. 49 ile 15'i hemen topluyorum. Kaç eder? 64. O zaman cevabımız 64 olacak arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sorumuza. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan'ın çizdiği karenin alanı uzunlukları 7 santim ve 9 santim olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgenin alanından küçüktür. O zaman hemen bu dikdörtgenin alanını bulalım. 7 çarpı 9'dan 63. Can'ınki 63'ten küçük olacak. Altan'ınki 63'ten büyük olacak. Buna göre Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaçtır? Şimdi farkın en az olmasını istiyorsanız birbirine en yakın değerleri seçmeniz gerekiyor. Bakıyorum bunlar bir kare ise o zaman benim bulacağım alanlar tam kare olmak zorunda değil mi? Evet. 63'ten büyük en küçük tam kare sayı 64. 63'ten küçük en büyük tam kare sayı 49. Aradaki farkı istemiş. 64'ten 49'u çıkarın 15. Cevabımız B şıkkı. Geçiyoruz diğer sorumuza. 0,00013 çarpı 10 üzeri a ifadesinin değeri 1000'den büyüktür. Buna göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şuradaki ifadeyi 1000'den büyütürsem yeter bana. Çünkü 13 var burada. O zaman a'yı değerini bulabilirim. Bakıyorum virgülden kurtuluyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 13 büyük mü? Hayır. O zaman bir basamak daha 6, bir basamak daha 7. Sayı büyüdü, kuvvet küçülecek. Neyden büyük olacak dedik? 1000'den büyük olacak. Peki <clears throat> şöyle rengi değiştirelim, iyi belli edelim. 1300 zaten 1000'den büyük bir sayı değil mi? Evet, o zaman benim buradaki kuvvete ihtiyacım yok. En küçük değeri bakın 5 veremezsiniz negatif. 6 veremezsiniz. Ya 7 vereceksiniz ya da ya 7'yi ya da 8'i vereceksiniz. En küçüğünü istememiş mi? Evet, o zaman ben A'nın en küçük değerini kaç bulabilirim? 7. Geçiyoruz diğer sorumuza. <clears throat> Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor ve şeritler dışında kalan üçgen biçimdeki bölgeler boyanıyor. Şerit dışındakiler. Buna göre boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın şu üçgen var, bir de şuradaki üçgen var. Şurası bir kenarı Y ise şurası da Y. Küpün kaç yüzü var? 6 tane yüzü. O zaman ben bu soruda bir yüzle işlem yapıp en sonunda 6 ile çarparsam sonucu bulabilirim. Şimdi şu üçgenin alanını bulabilirim. Nedir? Y çarpı y bölü 2'den y kare bölü 2. Tam bunu bulduk. Diğeri bakın şu kenar x ise buraya ne kaldı? Y eksi x. Şurası da x ise buraya ne kaldı? Burası da y eksi x. O üçgenin alanı y eksi x çarpı y eksi x bölü 2. O da ne olur? Tam kare bir ifade. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi bölü 2. Bu bir yüzdeki alanlar. O zaman sorunun devamını yapmam için şunları toplamam lazım ilk başta. Paydalar eşit mi? Evet bakın. Y kare ile y kare. Benzer terimi şöyle şuraya getiriyorum. Evet benzer topluyorum. 2y kare eksi 2xy artı x kare. Şurası özür dilerim yanlış yazmışım, x olacak. Bölü 2. Bir yüzeyindeki boyanacak alan bu kadar. Bana kaç yüzü lazımdı? 6 tane. O zaman bunu 6 ile çarpmam lazım. 6 ile çarpmadan önce hemen 2 ile sadeleştirin. Şurası 1, şurası 3. Oldu mu? Evet oldu. Paydadan da kurtuldum. O zaman şu 3'ü şöyle tek tek hepsine dağıtmak zorundayım. Şöyle tek tek dağıtıyorum. 3 çarpı 2y kare 6y kare. 3 çarpı 2xy 6xy. 3 çarpı x kare 3x kare. O zaman boyayacağım toplam alan bu kadar olacakmış. O da hangi şıkta var? A şıkkında. Geçiyoruz diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi 3x kare eksi 6xy artı 3y kare cebirsel ifadenin çarpanlarından biridir? Şimdi bu ifade ilk baktığınızda aklınıza ne geliyor? Bakın şöyle şuraya yazıyorum. Hepsinde 3 var mı? Var. O zaman 3 parantezine alıyorum. 3 parantezine aldım. Bakın şurada bir tek ne kaldı? X kare. 3'ü kaçla çarparsam 6 eder? 2. O zaman burada 2xy kaldı. Şuradan 3'ü aldım. Burada ne kaldı? Artı y kare kaldı. Bakıyorum içerideki ifade bir tam kare mi? Evet. Bunu nasıl anlıyorum? Bakın şu x'in karesi. Şu y'nin karesi. İkisinin çarpımının iki katı. X çarpı y eksi 2 katı xy sağladı mı? Evet. O zaman bu bir tam kare ifadedir. X eksi y'nin parantez karesi. Niye eksi? Çünkü şurası eksi olduğu için o da eksi olacak. Şimdi bakıyorum. 3x yok. X artı y yok. 3y kare yok. Şimdi diyeceksiniz hocam y eksi x de yok. Hayır. Bu ifade çift kuvvet değil mi? Evet. O zaman çift kuvvet olduğu için isterseniz bu şekilde yazarsanız, isterseniz de şu şekilde yazabilirsiniz. Çift kuvvet karesini alacağınız için değişen hiçbir şey yok. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Geçiyoruz diğer sorumuza.
Alanı 118 metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salonu dışındaki bölümlerinin toplam alanı 34 metrekaredir. Salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır. Bakın şuraya dikkat edin. Ve odaların alanları toplamından küçüktür. Salon tam kare olacak ve odalardan küçük olacak. Şimdi biz salon ve odaların ne kadar olduğunu bulmak için ilk başta 118'den 34'ü çıkarmak zorundayız. 8'den 4'ü çıkardım 4, 11'den 3'ü çıkardım 84. Bu neyin alanıymış? Salon ve odaların. Toplam alanı ne kadarmış? 84. Şimdi eşit olsaydı eğer 42'ye 42 diye ayrılmayacak mıydı? Evet. Ama salon odalardan küçük olduğu için bu 42'den küçük, bu 42'den büyük olacak. Şöyle kalemin rengini değiştirip belli edelim. Bu salonun kısa kenarı kök 18 metre. Kök 18. Yani 9 çarpı 2. O da eşittir 3 kök 2. Uzun kenarın uzunluğu en fazla kaç metredir? Bakın en fazla dediği için A şıkkından başlıyorum. Şimdi 3 kök 2 ile çarparsam 3 kere 7 21. Kök 2 çarpı kök 2 2. 42. Tam kare sayı değil ki kaldı ki 42'den küçük bir değer olacak. Şununla çarpıyorum. 3 kök 2 6 kere 3 18. Kök 2 çarpı kök 2 2 36. Bakın hem 42'den küçük hem de tam kare sayı, cevap kesinlikle budur. Ama biz yine de emin olmak için diğer şıkları da deneyelim. 3 kök 2 ile çarpıyorum. 3 kere 4 12. Kök 2 çarpı kök 2 2 çarptık 24. Tam kare değil. Şunu çarpıyorum. 3 kere 3 9. Kök 2 çarpı kök 2 o da eşittir 18. Bu da tam kare değil. Yani cevabımız daha önce bulduğumuz B şıkkı arkadaşlar. Geliyoruz son sorumuza. 400 metrelik düz bir yarış pistinde başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel yerleştiriliyor. Bakın 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri. Bu pistte 8 atletin yarıştığı bir engelli koşusunda yarışmacılardan biri 20. metrede, bir diğeri 50. metrede yarışı bırakıyor. Diğer yarışmacılar yarışı tamamladığına göre yarış bittiğinde atletlerin her birinin üzerinden atladığı engel sayılarının toplamı. Şimdi toplam 400 metrelik bir mesafem var. Bu 400 metrelikte bakın 2 üzeri 1 pozitif kuvvetler. 2 üzeri 2 4. 2 üzeri 3 8. 2 üzeri 4 16.
2 üzeri 5 32. 2 üzeri 6 64. Şöyle 2 üzeri 6 yazıyorum. 2 üzeri 7 128. 2 üzeri 8 256. 2 üzeri 9 yazarsam 512 yapar. 400'ü geçer olmaz. O zaman kaç tane engelim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane engelim var. Normalde hepsi tamamlasaydı 8 kere 8'den 64 diyecektik. Ama bakın hepsi tamamlamıyor. Birincisi 20. metrede bırakıyormuş yarışı. 20. metre. 2 üzeri 4 16 değil mi? Evet bakın burada bıraktı. Birincisi burada bıraktı. Diğeri 50. metre. 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64. O zaman da burada bırakmış. Şimdi bırakanlar kaç engel aşmış? Bir, şu 4 tane. 4 tane. Diğeri şuraya kadar gelmiş. 5 tane engel. 5 tane. 2 atlet gitti. Kaç atlet kaldı? 6 atlet. Bu 6 atlet hepsi yarışı tamamlıyor mu? Evet. O zaman her biri 8 engel aşacak. 6 çarpı 8'den oradan da 48 engel geliyor. O zaman hepsini topluyorum. 4 artı 5 artı 48 o da eşittir 57 engel. Demek ki toplamda 57 tane engel geçilmiştir. O da cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, 2018'de çıkan LGS 1. dönem konuları bu kadardı. Gördüğünüz gibi zor değil. Yani kalkıp size uzaydan soru getirmeyecekler. Bu senenin soruları da bunlara ve 2019 LGS sorularına benzer olacak. Bu kalan sürede siz bu soruları çözün. Örnek soruları da çözün. LGS'de de çok rahat bir şekilde soruları yaparsınız. Hepinize başarılar diliyorum.